Merhaba sevgili dostlar. Sizlerle tekrar bir arada olmanın heyecanını yaşıyorum. Eğer videolarımıza ilk defa denk geliyorsanız aramıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bilinçaltımızla olan diyalogumuzu daha üst bir mertebeye taşımanın yolları üzerine konuşacağız. Bilinçaltımız duygu ve düşüncelerimizin kumbarası gibidir ve hazır olduğumuzda bize birikimlerimizin karşılığını fazlasıyla verir. Yürüdüğümüz bu güzel yolda bizi motive eder, güzel düşüncelerimizin yansımalarını ufak ufak yollarımıza serer. Mesela şu an video oluştururken yaşadığım bir olayı hemen size aktarayım. Az önce hayallerimdeki araba tam ismimin ve soy ismimin ilk harflerinde bir plaka ile önümde durdu. Bir süre bekledi ve gitti. Gören gözlere, dinleyen kulaklara, hisseden kalplere bu müthiş enerji dalgaları bir şekilde mükafatını hissettirir. Doğru yolda olduğumuzu teyit etmemizi sağlar. Kendince komik şakalar yapar, sizi zinde ve enerjik tutar. Bugün yine yoldayken ve yorgunken rastladığım tabelada şu yazıyordu. Mutluluk yakında. Evet, belki bir firmanın reklam sloganıydı ama yine de beni güldürmeyi ve motive etmeyi başardı. Uyumadan önce sadece günde 5 dakikanızı kendinize ayırarak bilinçaltınızı sizi yönlendirmesini istediğiniz şekilde eğitebilirsiniz. Bunu bir rutin haline getirmeye başladığınızda ister kısa vadeli ister uzun vadeli tüm hedeflerinize daha motive, başı dik ve kendinden emin yürüyeceksiniz. Çünkü hazırlıklısınız. Bilinçaltınız sizin taleplerinizi dinledi, çekincelerinizi de duydu. Sizi bu çekincelerden uzak tutarak moralinizin bozulmasına engel olduğu gibi sizi belirlediğiniz rotada tutarak ilerlemenizi kolaylaştırdı. Bilinçaltınız bu çalışmalara başladığınız günden itibaren artan bir muhabbet, samimiyet ve özgüven ile size yaklaşmaya başlayacak. Sizlerin en iyi dostu ve yoldaşı olacaktır. Yol ne kadar uzun ya da çetrefilli olursa olsun, yolunuzdaki çakılları siz daha oralara varmadan temizleyip ayaklarınızın zarar görmesini istemeyecek, size kıyamayacak kadar sevecek ve koruyacak. İçinizdeki ilahi güç her zaman yolunuzu aydınlatacak. Ne isterseniz onu alacak bilgeliğe ve aldığınız şeyi en anlamlı şekilde kullanacak erdeme sahip olacaksınız. Tüm kötülükler ve kötü düşünceler insanı iyiliğe yöneltmek için ve hayatınızdaki eksik olan şeyi size gösterip kazandırmak için davet edilir. Koşulları suçlayanlar, suçlamayıp mücadele edenlere her zaman ne kadar şanslı gözüyle bakacaklar.
Halbuki sizin mücadelenizi, o kötülükle savaşınızı bilmeyip, görmeyip sadece refaha ve huzura erdiğinizdeki rahatlığı görerek böyle düşünecekler. Çünkü şanslı olmak onlar için kolay yol. Şanssızım diyerek, koşulları suçlayarak, ebeveynlerini suçlayarak işin içinden sıyrılmak onlar için her zaman en kolayı. Ama siz zoru seçtiniz. Bu zorluğu aştınız ki huzurlu ve asil bir hayatı doya doya yaşayın. İnsanın kendine olan yolculuğu, başladığı andan itibaren giderek kolaylaşan, keyiflenen, neşe ve huzur barından bir yolculuktur. İş o yolculuğa karar verip kapıyı açmaktadır. Sözlerimi Mevlana'nın şu güzel sözüyle noktalıyorum. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Sizleri seviyor, en içten saygılarımla selamlıyorum. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek çalışmalarımıza destek olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Huzurlu ve dengeli bir hayat dilerim. Teşekkür ederim.